Bunların yanından nasıl geçiyor bu?
Tabii ki. Geçmemiş zaten, geçmemiş.
Geçme yok bak geliyorlar.
Aha geldi.
Aha biri aha.
Ha. Gitti yukarı, bir de geldi.
Biri de aha.
Hızlı hızlı gidiyor.
Silah var mı?
Aha elinde silah var bak aha.
Aa, dur dur.
Aha. Bunları görüyor, geri gidiyor.
Bunlar fark ediyorlar mı?
Onlar da bak.
Bunlar fark ettiler. Bunlar koşacaklar şimdi, içeri koşacaklar.
Şey
Biri bakıyor buradan. Bize baktı hızlı.
Peki şey var mı? Bunlar polis arıyorlar mı?
Ha baba.
Çocuklar panik yaptı.
Baba.
Bunlar polis arıyorlar, yarım saat sonra özel hareket geliyor.
Polis arıyorlar mı?
İçeri girin diye, içeri girin.
İçeri kaçıyor.
Basmışlar abi ya.
Kapıyı kapatmamışlar baksana.
Yok ya, herifler korkmuşlar ya.
Geri mi geliyor tekrar?
Daha yok.